Merhaba değerli izleyicilerim. Bugün sizlere üç değişik smoothie tarifi vereceğim. Bunlardan birincisi portakallı, muzlu, havuçlu, elmalı smoothie. İkincisi çilekli, elmalı, narlı smoothie. Üçüncüsü de havuçlu, portakallı, elmalı ve çilekli smoothie. Bu smoothie'lerin hepsine ortak olarak bal katacağım, ceviz katacağım, zencefil katacağım ve süt katacağım. Sonra bunları güzel bir şekilde smoothie haline getirip Tefal on the go smoothie makinesinde smoothie yapıp beraber içeceğiz. Daha önceki videolarımızda da bahsetmiştim. Smoothie'nin standart bir menüsü yok. İstediğiniz meyveleri, istediğiniz sebzeleri, domatesle ıspanağı bile smoothie yapabilirsiniz. İstediğiniz şekilde smoothie yapıp çocuklarınıza ya da kendiniz afiyetle içebilirsiniz. Bugün ben size üç farklı smoothie yapacağım arkadaşlar. Hepsine de farklı meyveleri kullanacağım. Fakat hepsine ortak olarak bal, süt ve zencefil, aynı zamanda ceviz de katacağım. Bu ürünler evinizde yoksa, mesela bal, zencefil yoksa katmak zorunda değilsiniz. Havuç yoksa örnek olarak portakal da katabilirsiniz. Hiç problem değil arkadaşlar. Ceviz yoksa fındık, fıstık da katabilirsiniz. Ne katarsanız katın, hepsi birbirinden sağlıklı smoothie ortaya çıkacak. Öncelikle şunu yapıyoruz. Smoothie'mizin haznesine görüyorsunuz. Bu arada bu altı yüz miligramlık. Şuraya kadar altı yüz oluyor. Biraz daha arttırabiliriz. Ama altı yüze gelince durmak lazım. Evet, öncelikle meyveleri doğruyorum smoothie haznesinin içine. Gördüğünüz gibi. Çok çok ufak doğramanıza da gerek yok. İstediğiniz gibi doğrayabilirsiniz. Hatta şöyle bir havucu tüm bile atsanız olur. Biraz nar katıyorum. Nar bazı mevsimlerde bulamayabilirsiniz. Bulamazsanız hiç önemli değil. Smoothie'nin olmazsa olmazı değil nar. Hatta birçok kişi tercih etmeyebiliyor. Biraz ceviz katıyorum. İstediğiniz kadar ceviz katabilirsiniz. İstediğiniz kadar zencefil katabilirsiniz. Ancak ben zencefili yarım kaşıktan biraz daha az katıyorum. Ancak ben zencefili yarım kaşıktan biraz daha az katıyorum. Çünkü ağır bir tadı var zencefilin, biliyorsunuz. Çok ağır bir aroma veriyor. Evet. Geri kalan meyveleri de doğruyorum. Muz katıyorum biraz. Yarım muzdan daha az gördüğünüz gibi. Hatta çeyrek muz diyebiliriz. Evet. Geri kalan elmaları doğruyorum. Ben elmaların kabuklarını soymayı tercih etmiyorum. Siz isterseniz soyabilirsiniz. Bu şekilde daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Sonra biraz içine bal katıyorum arkadaşlar en son. Ben bir kaşık kadar katıyorum. Siz istediğiniz kadar katabilirsiniz. İsterseniz beş kaşık bile katabilirsiniz. Ki ağır olur biraz o. Ama tercih tamamen sizin arkadaşlar. Balımızı da kattık. Son olarak süt katıyorum. Bu aşamada isterseniz yoğurt da katabilirsiniz. Ama ben süt katmayı tercih ediyorum.
Evet, yarısına kadar doldurmam yeterli. Dediğim gibi bunun da bir standardı yok. İstediğiniz kadar doldurabilirsiniz. Sonra bakın şu şekilde bıçaklı olan kapağı üzerine kapatıyorum. Çok basit, çok hazır, hemen kapanıyor. Daha sonra fişe takıyorum smoothie makinamızı. Fişe takıyorum arkadaşlar. Daha sonrasında da arkadaşlar bu smoothie haznesine koyduğum meyveleri aynı blender mantığında olduğu gibi, blenderda olduğu gibi bunu da aynı şekilde birbiriyle karıştırıyoruz. Bakın smoothie makinesine yerleştiriyorum. Tek yapmam gereken şey elimle bastırıyorum. Bakın isterseniz şöyle alıp bir daha yapabilirsiniz ama yapmak zorunda değilsiniz. İşte bu kadar. Muzlu, elmalı, narlı, sütlü, cevizli, ballı, zencefilli ve havuçlu smoothie'miz hazır. İçmeye hazır. Sonra smoothie bardağımıza koyuyoruz. İsterseniz bunu hiç bardağa koymayıp direkt böyle kapatıp dışarıda gezerken yanınıza da alabilirsiniz. İş yerinize de götürebilirsiniz. Daha sonra da içebilirsiniz. Bunu bu şekilde dolaba da koyabilirsiniz arkadaşlar. Böylece. Ama ben şimdi ikram etmek istiyorum misafirlerime ve bu şekilde bardağa koyuyorum. Gördüğünüz gibi tam da bir bardak oldu. Çocuklarınız evde çok meyve yemiyorsa, siz de bu durumdan rahatsız oluyorsanız bu şekilde smoothie yapıp çok rahat meyve yedirebilirsiniz. Şöyle bir smoothie'ye hayır diyecek hiçbir çocuk yok bu dünyada arkadaşlar. Ayrıca özellikle yazın bunun içine iki kaşık da dondurma katıp dondurmalı smoothie de yapabilirsiniz. Harika bir lezzet olur. Ailedeki herkesi sevindirirsiniz bu şekilde. Bunlara ilaveten son olarak şunu söyleyebilirim. Eğer içine katmayı unuttuğunuz malzeme varsa, özellikle zencefil türü baharat varsa onları daha sonradan da karıştırabilirsiniz ama en sağlıklısı ilk yaparken karıştırmak. Şimdi diğer smoothie'mize geçelim. İkinci smoothie'mize elma, biraz ekşimsi bir elma, muz, çilek, portakal, nar, gördüğünüz gibi ceviz, zencefil, bal ve süt katacağım. Her zaman söylediğim gibi istediğiniz malzemeleri, evinizde o gün ne varsa, sırf smoothie yapmak için alışverişe bile gitmenize gerek yok. Evinizde ne varsa sadece elmadan, sadece portakaldan, sadece muzdan bile smoothie yapabilirsiniz. Evet, yine aynı şekilde meyveleri smoothie haznesinin içine doğruyorum. Az önce daha ufak parçalarda doğramıştım ama fark etmez. Yine ceviz katıyorum. Yine bu meyveleri istediğinizi istediğiniz zaman katabilirsiniz. Sonuçta hepsi karışacak biraz sonra. Birazcık zencefil katıyorum. Zencefili yine az katıyorum. Çok ağır bir tadı olmasın. Nar katıyorum. İki tane çilek doğruyorum. Çileğin birisini hatta hiç doğramayayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Çeyrek muz, yarım portakal, geri kalan elmayı da doğruyorum. Ben elmaların kabuğunu soymuyorum arkadaşlar. Az önce de söylediğim gibi. Siz isterseniz soyabilirsiniz. Sonra bir kaşık bal katıyorum. Siz duruma göre daha az, daha fazla bu meyveleri koyabilirsiniz. Hepsi birbirinden harika oluyor. Son aşamada süt koyuyorum. Ki süt de koymak zorunda değilim ama süt koyunca daha güzel oluyor.
Evet. Bazıları içine şeker koymayı da tercih ediyorlar ama ben şekerin tamamen gereksiz olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu meyvelerin çoğu tatlı. Üstelik bal da koyduk. Yani şeker koyacak bir durum yok. Şeker koyarsanız zaten biraz da sağlıksız olur açıkçası. Son aşamada kapağını kapatıyorum. Bıçaklı kısmı içeri gelecek şekilde kapatıyorum. Evet. Sonra bunu arkadaşlar yine robotumuzda, smoothie makinamızda. Şimdi aynı şekilde az önce yaptığımız aynı mantıkla arkadaşlar birazcık üstüne bastıracağım ve blenderlardaki mantıkla aynı şekilde çalışıyor bu cihaz arkadaşlar. Ondan sonra bir iki dakika içerisinde smoothie'miz hazır. Meyveleri görüyorsunuz içinde. Bu kadar. Gördüğünüz gibi on beş yirmi saniyede smoothie'miz oldu. Sonra çıkartıyoruz. Smoothie'mizi makinamızdan çıkarttıktan sonra arkadaşlar kapağını çıkartıyorum. Az önce söylediğim gibi tekrar etmek istiyorum. Bu şekilde diğer kapağı takıp isterseniz yanınıza alabilirsiniz. Dışarıda yürüyüşe çıkarken yanınıza alın isterseniz. Birçok spor salonunda bu tip proteinler hazırlıyorlar kendilerine sporcular. İsterseniz böylece dolaba koyabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde dolaba koyabilirsiniz. Fakat ben şimdi misafirlerime ikram etmek istiyorum. Bunu da diğer bardağa koyacağım arkadaşlar. Şöyle çıkartıyorum. Sonra bu şekilde boşaltıyorum. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Ne kadar güzel, ne kadar hoş oldu. Bunu misafirinize zevkle ikram edebilirsiniz. Hatta yaz mevsimindeyseniz içine biraz dondurma da katabilirsiniz. Bakın ne kadar güzel smoothie'miz oldu. İkinci smoothie'mizi de yaptıktan sonra yine çalkalıyorum şu şekilde. Temizliği çok kolay, inanılmaz kolay. Ben şimdi tekrar kullanacağım için çok detaylı yıkamadım. Ama işim bittikten sonra, bugünlük işimiz bittikten sonra bunu makineye atacağız. Bugünkü son smoothie'miz, yani üçüncü smoothie'miz de havuç. Bakın ne kadar küçük, ne kadar az bir havuç. Bir tane orta boy çilek, bir tane yarım elma, bir tane de yarım portakal. Üçüncü smoothie'mize farklılık olsun diye limon da katacağım biraz arkadaşlar. Dediğim gibi katmak zorunda değilsiniz. Yine nar da katacağız. Ceviz, zencefil ve balımızı da katacağız. Sonra sütle noktayı koyup smoothie'mizi yapacağız. Ayrıca bu üçüncü smoothie'mize değişiklik olsun diye evimizde bulunan hurma ve biraz da kuru üzüm koyabiliriz. Yine öncelikle meyvelerimizi smoothie haznesine doğruyoruz. Az önce çileği tam atmıştım. Şimdi böleyim. Elmamızı da doğrayalım. Portakal da doğruyoruz. Görüyorsunuz ne kadar güzel doğruyorum. Sonra limonu atmayacağım arkadaşlar. Limonu sadece üzerine sıkacağım. Şöyle çok değil, azıcık. Biraz nar. Diğerlerinde olduğu gibi içine nar koyuyorum. Şu kalanların hepsini koyayım, israf olmasın.
Bunları da şöyle kenara koyalım. Ne kadar temiziz. Az önceki hurmaları koyuyorum. İçine kuru üzüm ve ceviz koyuyorum. Bakın kuru üzüm ve ceviz. İstediğiniz kadar koyun arkadaşlar. Elinizi korkak alıştırmayın. Azıcık zencefil. Bu zencefili bu şekilde kullanmasanız hiçbir çocuğa zencefil yediremezsiniz arkadaşlar. Son olarak da bal koyuyorum sütten önce. Bal istediğiniz gibi yine koyabilirsiniz. Ben şu kadar koyuyorum. Balı koyması biraz zahmetli tabii ki. Bu smoothie'yi arkadaşlar süt yerine yoğurt da kullanabilirsiniz. Yoğurtla da yapabilirsiniz. Onun da çok güzel olduğunu göreceksiniz. Hepsi de vücudunuzda bomba etkisi oluşturacak. Hiçbir eczanede bu kadar kaliteli bir ilaç yoktur arkadaşlar. Son olarak süt katıyorum. Bu sefer sütü biraz az kattım yoğun talep üzerine. Son olarak arkadaşlar kapağını kapatıyorum. Görüyorsunuz. Bakın görüntüsü bile ne kadar güzel, ne kadar sağlıklı olduğu her halinden belli arkadaşlar. Vücudunuzun her türlü ihtiyacını giderecek portakal, elma, süt, hurma, kuru üzüm her şey var arkadaşlar. Ancak bu kadar çeşitli bir de aktarda, manavda bulabilirsiniz. Son smoothie'mizi yaparken şu noktaya değineyim arkadaşlar. Bakın burada beyaz bir çizgi var. Buradaki beyaz çizgi ile buradaki beyaz çizgi, iki beyaz çizgi böyle denk geldiği zaman üzerine oturmuş demektir. Hemen smoothie'mizi yapıyoruz. Evet, bu kadar yeterli. Bugünkü son smoothie'mizi de çıkartıyoruz. Yine kapağını çıkartıyoruz. Aynı şekilde dediğim gibi yine aynı şekilde böyle kapatabilirsiniz. Baktınız çok smoothie yaptınız. Hepsini şimdi içemeyeceksiniz. Bunu bu şekilde alıp dolabınıza koyabilirsiniz arkadaşlar. Daha öncesinde de söylediğim gibi içine dondurma katıp çocuklarınız için daha cazip hale getirebilirsiniz. Bunu da diğer kabımıza boşaltıyoruz. Harika, lezzetli smoothie'lerimiz hazır. Bugün sizlere farklı farklı meyvelerden oluşan üç farklı smoothie yaptım. Gördüğünüz gibi burada beş bardak var ama biz üç değişik smoothie yaptık. Bir tanesini iki bardağa koyduk. Evde herkesin zevkine göre smoothie yapabilirsiniz. Mesela bunda bal yok, bunda portakal yok, bir tanesinde elma yok. İstediğiniz gibi herkesin zevkine göre yapabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hazırlaması çok basit. Evinizde bulunan meyvelerden çok rahat yapabilirsiniz. Bunun için gidip alışveriş yapmanıza da gerek yok. Dediğim gibi çocuklarınız için daha lezzetli, daha cazip, daha çekici hale getirmek istiyorsanız içine dondurma da katabilirsiniz. Ben içine zencefil, bal da kattım. Size de tavsiye ederim ama evinizde bulunmuyorsa başka şeyler de katabilirsiniz. Fındık, fıstık, üzüm, hurma gibi kuru yemişleri de kullanabilirsiniz. Badem de kullanabilirsiniz. Yani smoothie'yi istediğiniz her şeyle yapabilirsiniz. Hatta sebzeli smoothie'ler de yapabilirsiniz. Bir gün başka bir videomuzda sebzeli smoothie de yaparız. Şimdilik hepinize afiyet olsun. Vakit ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olursanız çok memnun olurum. Hepinize iyi günler. Başka videolarda görüşmek üzere.